Serkan Çayoğlu 87 yılında Almanya'da doğmuştur. Kendisine benzemeyen bir ikiz kardeşi vardır. Almanya'da okuduğu üniversitede ekonomi eğitimi aldı. Üniversitede okurken aynı zamanda modellik yaptı. Oyuncu olmak için İstanbul'a gelen Serkan Çayoğlu, Ümit Çırak Modern Oyunculuk Teknikleri Atölyesi'nde Ümit Çırak'tan ve Dolunay Soysert'ten oyunculuk dersleri almıştır. 2012 yılında Kuzey Güney dizisinin sezon finalinde Merve Boluğur'dan İtalya'dan gelen arkadaşını canlandırarak oyunculuk kariyerine başladı. 2013 yılında Hande Yener'in Ya Ya adlı klibinde oynadı. 14 Ocak 2014 tarihinde kanalda ekranlarına gösterime giren Zeytin Tepesi isimli dizide başrol oyuncusu olarak Aslan Gürpüz ile oynadı. Serkan Çayoğlu bu dizide Burak Ataylı karakterine can verdi. Dizi reyting düşmesi nedeniyle birlikte 2 Nisan 2014 tarihinde final bölümüyle sona erdi. Serkan Çayoğlu, 4 Temmuz 2014 tarihinde Fox'a yayınlanmaya başlayan Kiraz Mevsimi adlı dizide Özge Gürel, Dağhan Külegeç ve Nilperi Şahinkaya ile başrolleri paylaşmakta.